Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır yoktuk. Demişler ki öldü. <laughs>
Ama efsane geri döndü.
Efsane geri döndü. E, malum kış şartları, bir yere gidemiyoruz. Biz de biz demiştik hani biz her yaptığımızı oraya atmıyoruz diye ama atmalı mıyız artık onu bilmiyorum. Belki de atabiliriz.
Ya şimdi ben de çalıştığım için çok fazla şey olmuyor.
Evet.
Hani çekeceğimiz bir şey olmuyor.
Çalışıyoruz. Özlem spora, akşam spora gidiyoruz. Özlem sabah işe gidiyor. Ben evden çalışıyorum. Akşam Özlem almaya gidiyorum. Oradan spora, hafta komple fullüz, doluyuz yani.
Evet. Bu arada bugün temizlik yapacağız. Yani gördüğünüz üzere banyodayız ve banyomuzun şu kısmı e, şey oldu.
Çil, çillendi diyelim. Çillendi falan diyelim.
Ne diyorlar? Rütubet mi o?
Rutubette, çillenmedi işte burada.
Evet. Çünkü şu arkadaki havalandırma camını kışın hani çok soğuk olduğu için açamadık.
Açınca da banyoya giremiyoruz. Çok soğuk oluyor.
Evet, burası da böyle olunca şimdi biz silmeye çalıştık.
<laughs>
Bir tarafını da sildik ama yine iz kalıyor. Hani bu
Ya bu yüzde yüz gitmiyor tabii ki canım. Ama
ama acaba bir sabun falan bir şey var mıdır bunu götürecek?
vallahi ben sana açık söyleyeyim, ben bu kadar da beklemiyordum. Yani böyle bir yüzey üstüne alıp gidecek diyordum ama aldı bayağı.
Ha.
Yine temizlendi. Bunlar da bayağı bir kalmış.
Ama biz normal sadece suyla sildiğimiz için.
Evet evet hiçbir şey bulaştırmıyorum. Ben duvara falan da zarar vermek istemiyorum. Sadece su. Neyse bu, bu arada geçenlerde bir video atmıştım. Bu camlarımı silen, silen bir çocuk vardı. Onu ben aldım eve. Besliyorum. <laughs> Onu evde bakıyorum artık. Şimdi bana bez yıkayıp verecek. İçeriden temizlemeyi bitirdim. Yoruldum. Şimdi dışarıdan temizleyeceğim. Cif kullanıyorum. Çok güzel parlatıyor ve demir demir teli değil mi? Bulaşık teli oluyor galiba bu. Bulaşık teli kullanıyorum. Çizmiyor. Ama güzel temizliyor. Şimdi bunu yıkadıktan sonra biraz suda duruluyoruz ya. Öf, böyle pasparlak oluyor. Harika oluyor. Çok seviyorum.
Fena değil. Evet. Şimdi sizi Özlem'le baş başa bırakacağım. Ben banyoda temizliğe devam edeceğim. İçini temizleyeceğim. Burayı temizleyeceğim. Lavaboları, klozeti. Sonra çıkacağım. Evet. Tabi uzun zamandır temizlenmediği için çok uğraştırdı. Tam da tatmin olmadım ama yine de fena değil. O zaman hadi Özlem'e.
Ve Barış işini bitirdi. Tabii benim işim kaldı. Ay, şimdi bitirmedin mi?
Bitirmedim tabii ki.
<laughs> Müziğini de açıyor orada dıptıs dıptıs.
Ben kendilerine söyledim. Ben duşakabini bitirdim. Şimdi devam ediyorum. Senden devam etsinler dedim.
He, anladım. Yani birazcık şuradan e, makarnam kaldı. Aslında dökmek istemiyorum ama biraz çok yapmışız. Ve e, bu üçüncü gün artık hani yenilmeyecek durumda. Ay, dökmek de istemiyorum. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Aslında ben onu ayrı bir poşete koyayım. Aşağıya inerken şey yaparız onu. Parkın köşesine bırakırız. Belki bir şey, sokak hayvanı falan yer. Temiz bir poşete koyayım ben onu.
Güzel bir kar yağışı. Oo, bunu da sizle paylaşalım. Çok keyifli ya. Tabii yine söylüyorum, gözün gördüğü kadar güzel değil ama böyle izlemesi falan aşırı keyifli.
<laughs> İçeri giriyor.
Evet, esintili yağıyor ya. otuz beş yıldır İstanbul'da böyle kar görülmemiş istatistiklere göre.
Aşkım çok güzel.
Evet.
Evet, banyo ve mutfak temizliğimiz bitti. Ee, şimdi giyinme odasına geçtim ben.
Barış da şu an işlerini halletti.
Çalış çalış hadi.
<laughs>
<laughs> Laf yok, icraat.
Evet, şimdi ben giyinme odamı temizleyeceğim. Birazcık fazla dağınık. Ee, kusura bakmayın öncelikle.
Aşkım zaten dağınık olmasa niye temizlik yapalım? <laughs> Dağınık olması lazım değil mi? Ama ikimiz de çalışıyoruz. Bunlar gayet normal şeyler.
Ama yani onların görmemesi lazımdı dağınıklığımızı. Şu an dağınıklığımıza ortak oluyorlar.
Ama temiz şey e, dağınık değil ama pis olmalıydı, öyle mi diyorsun?
Yani toz olabilir de sonuçta birkaç gündür açmadık makine.
Ben de şey gibi, dış ses gibi konuşuyorum burada.
Evet ya, sen de evimizin.
Özlem Hanım bugün ne yapıyorsunuz Özlem Hanım?
<laughs> Özlem Hanım, evinizin bu pis hali ne böyle? Evet, bugün biz temizliğimizi bitirdik sonunda, çok şükür. Yorulduk Barış'ım, senin de ellerine sağlık.
Hepimizin eline sağlık.
<laughs> Evimiz mis gibi oldu. Tabii daha bunun salonu var, üst katı falan var ama artık onu da herhalde yarın yaparız.
Bitiremedik.
Bugün yeter. Çünkü şimdi akşam yemeği falan da hazırlanacak.
Evet.
Çok da yüklenmeyelim kendimize. Nasıl olsa iki günümüz var.
Yorulduk da zaten.
Bugün de bu kadardı. İzlediğimiz için,
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
<laughs> İzlediğiniz ve temizliğimize ortak olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Videomuzu beğenip videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz.
Çok çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.